Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber orkidelerimi sulayacağım arkadaşlarım ben. O gün söylemiştim size orkidelerim çok susadıklarını ama kısmet olmadı. Bir önceki gün sulayacaktım, sulayamadım. Dün sulayacaktım, yine sulayamadım. En son gösterdiğim videoda bu orkidelerim zaten yeterince susamışlardı. Görüyorsunuz gri kökleri. Kısmet olmadı. O gün ben sulayayım dedim, sulayamadım. Daha sonraki gün öyle. Dün hazırlayacaktım bu videoyu. Dün de ani beklemedik işlerim oldu. Bir yere gitmek zorunda kaldım. Öyle olunca kaldı. Şimdi sizlere arkadaşlar ilk kez bir vitamin deneyeceğim. Onu göstereceğim size. Bu vitamin, ya ben vitamin kullanmak istemiyordum. Ama bazı <laughs> durumlarda mecbur kaldım diyebilirim. Ben çünkü orkidelerime bayağı elimden gelen her şeyi de yapıyorum. Şu durumda hiçbirinde de dal yok. Dal gelsin diye arkadaşlarım bu besini aldım. Sırf hani videolarımın kalitesini arttırabilmek, size daha güzel görüntüler sağlayabilmek için, görseller sağlayabilmek için bu vitamini aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kez kullanacağım bu vitamini. Böyle küçük bir şişe. Yani böyle bir şeye gerçekten kalkıştım. Bunu aldım. Bunu ben aldım. Kullanımı 2 hafta ara ile arkadaşlarım 1 litre suya 10 damla damlatıp sulamayı öyle yapıyormuşuz. Püskürtme yöntemiyle de yapraklarına falan da uygulayabiliyormuşuz arkadaşlar. Bunun daha ağzını bile ilk kez sizinle açacağım. Bu önceki gün akşam geldi. Dün hazırlayayım dedim bu videoyu. Hazır besin de gelmişken besinle sulayayım diye. Dün de söylediğim gibi ani işlerim çıkınca kaldı. Kısmet arkadaşlar. O gün gerçekten çok susamışlardı. Biliyorsunuz orkideler her zaman fazla sudan ölüyorlar arkadaşlar. Bir iki gün susuz kaldı diye de ölecekler anlamına gelmiyor tabii ki de bu. Köklerim gayet güzel, aktif olanların gelişimleri aynen devam ediyor. O gün gösterdiğim gibi sizlere. Arkadaşlar şimdi bunun sulamasını yapacağız. Nasıl hazırlayacağız bunu da? Şurada 1 litre bir suyum var. Bu 1,5 litrelik bir şişe. Hatta 1 litreden de birazcık daha fazla. Ben bunu arkadaşlarım ilk sefer olduğu için 10 damla diyor. 12 damla falan damlatmayı düşünüyorum. 1. Evet. Gelmedi. Dışına gitti o da. Bekliyorum. Gelmiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dedik mi arkadaşlar? Dışına bile gitti ya şurada. <laughs> İşte tutamadığım yerde kaydı, elimden gitti. Neyse onu birazdan alacağız. Kapağını kapatıyorum şişemin. Biraz fazla bile gitti sanki ya. Gözüm korkuttu ya, neyse. Bakacağız bakalım.
Durdurup hemen bir mendil aldım arkadaşlar. Çünkü rahatsız oldum. <laughs> Altını da sildim. Bunu da rahatça çalkalabilmem için ağzını da iyice kapadım. Şöyle arkadaşlar. Vitaminim mümkünse şurada kalsın. <laughs> Elimizin altında dolanmasın. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Suyum burada. Hazırlamış olduk. 1 litreden birazcık daha fazlaydı. İlk kullanım için hani 1 litreye 10 damla değil de 12 damla fazlasıyla koydum. 12 damlanın fazlası yok. 12 damla ama bir damlalar biraz büyük oldu sanki. Şimdi ya Allah bismillah diyeceğiz. <laughs> Başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bu orkidemin kökleri gayet güzel. Onun için şöyle kenarlarından. Bunda çünkü sünger olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onu oradan çekmesini bekleyeceğiz. Ona biraz fazla bile vermiş olabilirim çünkü diğer orkidelerimde o kadar kök bile yok. Şöyle azar azar versem çok şahane olacak. Yandakilere. Hepsine de vereceğim arkadaşlar. Çiçekliye çiçeksize veriliyormuş. Çiçeklilere ayda bir. Çiçeksizlere de 2 haftada bir verilebilen bir besinmiş. Bir zararı da yokmuş yani. Başka besinlerle beraber de verin diyorlar. Şöyle arkadaşlar bunların sulamasını hep beraber yapıyoruz. Görelim bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. İlk kez şu an sizinle bu videoyu paylaşıp burada kullanıyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben bunun reklamını yapmıyorum. Hani alın, aldırın demiyorum hiçbirinize. Ben ilk kez kullanıyorum. Sonuçları görmeden de kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu tamamen size kalmış bir durum arkadaşlarım. Tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. İlla alın demiyorum. Ben ilk kez kullanıyorum. Göreceğiz bakalım neler olacak. Ona yeterli. Şu kadar arttırsam mı, arttırmasam mı ben de bilemedim. Onun kökleri çok değil. Azıcık da şuradan vereyim. Şöyle bakın arttırdım yine de. Şimdi orkidem büyük olduğu için bir tık daha fazla verebilirim. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlarım şu orkidemi. Koca yapraklı bu güzel orkideye veriyorum bunu.
Da verdim. Dışı sulamamı bu şekilde yapmak zorundayım. Ölçülü daha iyi oluyor sanki. Göz kararı aslında veriyordum ama hani şu anda besinli olduğu için hani duruma göre vermem gerekiyor. Azıcık alttan çıkanları da çekecek. Bakın çok değil. Onlar çeker. Büyük ihtimalle yani. Kalırsa da yapacak bir şey yok. Ah, doldurdum bunu. Niye doldurdum ben de bilmiyorum. Ona yetecektir maşallah çünkü onun kökleri de çok güzel. Şuradaki köksüz kızıma da veriyorum. Vitamin olsun diye. Çok çok bile verdim. Öyle arkadaşlar. Hani yarım bardaktan arttırdım. Bakın şöyle göstereyim. Diğerine de aynı şekilde vereceğim. Şöyle tam yarım olmasa da olur arkadaşlarım. Bakın bardak bu. Hani tam yarım olsa birazcık daha üzerine çıkabilir ama o kadar da vermiyorum. Oldu. Buradakilerin sulaması tamamdır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Umarım şifa olsun. İnşallah şifa olur. İnşallah güzel güzel dallarımız olur. Ya dal vereceklerini düşündüğüm kesinlikle orkidelerim var. Mesela şu sanki küçük bir destek istiyordu. Yani benim gözümde öyle. Şu maşallah çok güzel. Kökleri o kadar çok yoğun değil. Saksından da çıkmasına rağmen gayet dayanıklı. Çok güzel bir orkideymiş o da. Pihal yavrusu diyebiliyorum. Çünkü yapraklar falan henüz küçük. Dal vereceklerini düşündüklerim orada şu yaprağı çapraz büyüyen. Şu güzelim Rotterdam isimli çiçeğim. Bu güzelim. Bunlardan kesinlikle dal bekliyordum ben ama bir zamanım var bilmiyorum. Şu büyük yapraklım. Dal bekliyorum. Bakalım nasip kısmet neler olacak. Burada şu güzelimden mesela dal bekliyordum ben. Bu beyaz diyebiliyorum ama çiçeğini görmediğim için henüz bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu şurada Liodora kız çizime. Kız çesime. <laughs> İyi dedim. Kız çeme veriyorum. Liodora isimli orkidem arkadaşlarım. Onda dallarını budamadım. Şöyle gördünüz. Ya çok şey bir ara çok güzeldi gelişimi. Sanki hemen böyle tomurcuk yapacakmış gibiydi. Sonra bir bekledi. Ya ben bu tüm orkidelerin bu şekilde beklemesini evimin çok fazla, çok fazla demeyeyim, güneşin tamamen gitmesine bağlıyorum arkadaşlar. Işık o kadar önemli ki ya çiçeklerimiz için. Hani hangi bitki olursa olsun. Işık çok önemli.
Bakın gövdeye geldi. Onu hemen almam gerekiyor. Onu da şu alttaki yaprak arasına geldi ama oradan bir korkum yok. Şu gövde orta kısım beni genelde çok korkutur. Onu hemen bir almam gerekiyor. Hemen bir peçete alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Şunu şuradan alacağım. Bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Yani çünkü orkide kaybetmek istemeyiz hiçbirimiz, değil mi? Bu bunlara yetecektir. Söylediğim gibi evin güneş eksikliği en büyük problem ettiğim şeylerden biri. Kış ayları geldiği için güneş tamamen artık çaprazdan geçiyor ve komşunun ağaçlarının, evlerinin gölgesinde kalıyoruz. Artık hiç güneş almıyoruz. Havalar da gayet bulutlu gidiyor bu ara. Ve ben ısı farkı yapabilecek durumda değilim. Kayseri'de gece sıcaklıkları 3 derecelere kadar düştü arkadaşlar. Yani bu havada da hiçbir yere çıkmaz orkideler. <laughs> Sakın ha sakın yani siz de ısı farkı falan yapacaksanız orkidelerinizi arkadaşlar kesinlikle hava durumlarını ya da yaşadığınız şehrin hava ısısına falan bir bakmanız gerekiyor. Bunlar arkadaşlarım söylediğim gibi şöyle daha önceki videomda söylemiştim. Bunun iki boğumuna, bunun da bir tane boğumuna keki macunu sürmüştüm. Öylece kaldılar. Sürmediğimde <laughs> biliyor musunuz daha canlı, daha güzel duruyordu buradaki boğum. Keki macunu sürdüm, öylece kala kaldılar. Hayırlısı bakalım, belki bir şey bekliyorlardır diye düşünüyorum. Son şurada birkaç tane orkidem kaldı arkadaşlarım. İki burada, iki de burada. Onların da sulamasına inşallah yeter elimdeki. Çünkü bayağı bir az kaldı artık. Bunun tabağı delikti ya. Şu orkidemin. Akıtıyordu sanırsam. Buna başka bir alt getireyim, öyle sulayayım. Bu orkidemi de çok seviyorum. Hani nasıl bir beyaz bilmiyorum ama güzel bir beyaz olduğunu söylemişlerdi. Evet bakın kırıkmış. Bu buradan akıtıyor sanırım. Sehpam geçenlerde gördüğümde su akmış ve ben görmemiştim. O orada bir kalsın. Şu güzelim. Ben bunu suladım. Ben bunu geçenlerde suladım. Yumurta suyuyla sulamıştım. Ben buna su vermeyeceğim şimdi. Çünkü su istemiyor arkadaşlar. Ben bunu geçen mutfakta bakım yapıyordum. Yumurta haşladığım su ile sulamıştım. Bu arada da ya şu şeffafı ne kadar yıkamama rağmen böyle boz bulanık görünüyor derler ya. Gerçekten öyle. Bakın altta suyu bile var. Ben bunu sevmedim ya. Ben bunu bir ara boyarım gibime geliyor ama bakalım.
Böyle arkadaşlar, şöyle onu da bırakacağım. Bu su istemiyor. Onun tabağını değiştireceğim. Şu iki güzelim de suladığım zaman tamamdır arkadaşlar. Şu antoryumlardan hiç bahsetmiyorum çünkü onlar gayet nazlılar. <laughs> Onları henüz ben çözememişken size bunların bakımından bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde mor kızımı da göstereyim. Yavaş yavaş çiçek geçecek herhalde. Ama şu iki yaprağı güzel, aktif. Onlarla şöyle bir sene geçirelim bakalım, eğer canlı kalırsalar. Ondan sonra bakımlarından bahsettiğim diyorum. Onun için onlardan hiç bahsetmiyorum. Böyle arkadaşlar. Şuraya bir tane yavru bulmuştum. Tutundu mu tutunmadı mı bilmiyorum. Orada gördüğümde de anaç antoryumun da böyle yapraklar kıvırcık kıvırcıktı. Güneşten mi böyle kıvır kıvır oldular, ışık istediklerinden bilemiyorum. Tutunmasını bekliyorum. Bunlar da bu şekilde kalıyorlar bakalım. Arkadaşlar şimdi videomu burada sonlandırıyorum. Gelişimlerini hep beraber görelim. Yani neler olacak ben de bilmiyorum. İlk kez bu besini denedim. Ha, tavsiye etmiyorum kesinlikle, bunu da tekrar tekrar söyleyeyim. Ben ilk kez deniyorum. Sonuçlarını da görmeden kimseye alın aldırın gibi bir şeyden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane de fotoğraf aldım. Videonun başına ekleyeceğim diye. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bakalım bu besini şimdi verdim. 2 hafta sonra tekrar verelim. Bakalım bir gelişim olacak mı? Neler olacak? Bunların hepsinin gelişimlerini size çekip göstereceğim. Azıcık bir suyum kaldı. Onu da birkaç tane orkidemi sulamadığım için. Şurada bir iki tane, bir tane de buradaki kızım. Bunları sulamadığım için onların da sulamasına devam edip bitireceğim. Ama şu an ona tabak getireceğim. Birazcık duralım. Videomu da kapatıyorum arkadaşlarım. Burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videolarımdan memnunsanız ve izliyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlarım lütfen kanalıma küçük bir destek için abone olursanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Çiçekli günler.